Sensör ve transistörler modülü 6. uygulama. Tristörlü ve foto dirençli ışık etkili çalışan devre. Devre için gerekli malzemeler seçildi. Sağlam kontrolünü yapalım. LDR'nin sağlam kontrolü için avometre 20K direnç kademesini aldık. Aydınlık ortamda direncini ölçtük. Karanlık yaptığımızda direncinin büyümesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi. 15K'lık direnci aynı kademede test edebiliriz. Evet. 1K'lık direnç yine aynı kademede test edilebilir. Diğer 1K'lık direnci test ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık olarak değerleri veriyor. Şimdi transistörün sağlam testini yapıyoruz. Avometreyi diyot test kademesini aldık. Kolektör emitter arası iki yönde de 1 gösterdi. Base emitter arası bir yönde değer, diğer yönde 1 gösterdi. Base kolektör arası bir yönde değer, diğer yönde <clears throat> 1 gösterdi. Tristörün sağlam testini yapıyoruz. Anot katod arası iki yönlü ölçümde de 1 gösterir. Anot gate arası iki yönlü ölçümde de 1 gösterir. Katot gate arası bir yönde 1, diğer yönde değer gösterdi. Tristörümüz de sağlam. Son olarak lambanın sağlam testini yapıyoruz. Bunun için lambaya enerji veriyoruz. Üstteki kırmızı hattımızı biliyorsunuz artı 12 volt. Alttaki mavi hattımızda eksi yaptık. Lamba uçlarını buraya bağladığımızda lambanın yanması gerekiyor. Evet. Lambanın sağlam testini yaptık. Şimdi devre elemanlarını board üzerinden sökelim. Board üzerinde sadece tristörle transistörü bırakıyorum. Sütunun esasına göre devreyi kuracağım için yine devre elemanlarını buna göre konumlandırıyorum. Evet. Şimdi birinci sütundan devrenin kurulumuna başlıyoruz. LDR'nin bir ayağını üstteki kırmızı hatta, diğer ayağını board üzerinde kullanılmayan bir noktaya taktık. LDR'nin boş kalan ayağı R1 direncinin bir ayağıyla birleşti. R1 direncinin diğer ayağını alttaki mavi hatta bağlantı yapıyoruz. İkinci sütuna geçelim. İkinci sütunda R2 direnci var. R2 direncinin bir ayağını üstteki kırmızı hatta, diğer ayağını Transistörün kolektör ucuna bağlantı yapıyoruz. R3 direncinin bir ayağını transistörün emiter ucuna, diğer ayağını da alttaki mavi hatta takarak iki sütunu da tamamladık. Üçüncü sütuna geçiyorum. Üçüncü sütunda lambanın bir ayağı üstteki kırmızı hatta, diğer ayağı tristörün anot ucuna bağlandı. Tristörün katot ucunu kabloyla alttaki mavi hatta bağlıyorum. S butonunun bağlantısına geçiyorum. S butonunun bir ucu tristörün anotunda, diğer ucu da alttaki mavi hatta bağlanır. Böylece sütunların bağlantısı tamamlandı. Şimdi satırlara geçiyorum. Birinci satır için bir kabloyla R1 ile LDR'nin birleştiği noktadan transistörün base ucuna bağlantı yapıyorum. Yine bir kablo kullanarak birinci transistörün emitteri ile tristörün gate ucunu kabloyla birleştiriyorum. Şimdi devreye enerji vereceğiz. Yani devreye enerji vermeden önce LDR'nin üzerini kapatmamız gerekiyor. Çünkü devrenin çalışmasını önce karanlıkken göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi lamba yanmadı. LDR üzerindeki örtü kalktığı zaman herhangi bir nedenle LDR ışık görürse gördüğünüz gibi lamba yanar. Tekrar karanlık olsa bile lamba sönmez. Lambayı söndürmek için tristörün anot kat arasını S butonuyla kısa devre etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi kısa devre yaptığımız anda lamba sönüyor. Aynı işlemi bir daha yapıyorum. Evet, LDR ışık gördü, lamba yandı. LDR'nin ışığını kestik. Lamba yanmaya devam etti. Çünkü DC'de iletime geçen tristör bir defa iletime geçtiğimi tekrar yalıtıma geçirmek için anot kat arasını kısa devre etmemiz gerekiyor. Evet, bu işlemi yaptık. Devredeki ölçümleri yapmak için avometremizi 20 volt DC kademesine aldık. Devreye enerji veriyoruz. Ortam aydınlıkken lamba yandı. Önce besleme gerilimini ölçüyorum. VCC gerilimini. 11.96 volt. Birinci transistörün base emitter gerilimi 0.80 volt. Transistörün kolektör emitter gerilimi 0.03 volt. Tristörün Gate katot gerilimi 0.82 volt. Tristörün anot katot gerilimi 0.80 volt. Ve lamba gerilimi 11.14 volt. Evet, şimdi ledlerin üzerini kapatıyoruz. S butonuna basıp bırakacağız. Evet, bunun için biraz destek almam gerekiyor. Ledlerin üzerinin sürekli kapalı durması gerekiyor. Evet, yine kaynak gerilimini ölçüyoruz. VCC gerilimini. 11.95. Transistörün base emitter gerilimi 0.05 volt. Kolektör emitter gerilimi 11.93 volt. Tristörün gate katot gerilimi 0 volt. Tristörün anot katot gerilimi 11.96 volt ve lamba gerilimi 0 volt olarak ölçülür. Şimdi ölçtüğümüz değeri yorumlayalım. Ortam aydınlıkken transistör base akımını alıyor, iletime geçiyor ve R3 direnci uçlarında gerilim oluştuğu için tristörümüz gate katot gerilimini alıyor ve iletime geçiyor. Anot katot arasında çok az bir gerilim tutuyor ve lamba 11.14 volt aldığı için lamba yanıyor. Karanlık ortamda ise transistör base akımını alamıyor. Gördüğünüz gibi 0.05 volt. Bu durumda transistörün kolektör emitter arasında kaynak gerilim var yaklaşık olarak ve ikinci sütundan akım geçmediği için R3 direnci uçlarında gerilim oluşmuyor. 0 volt tristörün gate katoduna uygulanıyor. Bu durumda tristörün anot katot arası besleme voltajı yani 11.96 voltu tuttu. Lambaya hiç gerilim kalmadığı için lambada 0 volt var ve lamba yanmıyor.